Vallahi yapardım da burada hesaba giriş yapmadım ya. Like bir abone olabilirdi. Hadi bakalım.
Güzel iyi seyirler.
Onu görmedim bir dakika. Evet. Ben ileri mi sardım?
Ha ya.
Musab mıydı o? <laughs>
Ha ya. Hadi bakayım.
Ama çüş ya. La bir git lan. Hile lan bu.
Hadi bakayım. Bir A.
Yani bu mu yani şu vuruşun hakkı bu mu? Ya bazen ben de yapıyorum biliyor musun? <laughs> Ben de çok böyle tepki veremiyorum bazen. Çünkü oyunun akışında senin hani şey yapman lazım. Maçı almaya çalışıyorsun ya, ona tepki mepki değil yani. O maçı almaya çalışıyorsun böyle, bazen veremiyor olsun.
<laughs> O iş. Bir nerede? Ay.
Ambar oynuyor ha. Oo. Çok uzakmış ya.
Ay.
Çok ince. Bayağı ince. Çok ince. Güzel vuruş. Beğendim.
Ay.
Oy!
Orada adam mı var? Harbiden. Ben adam görmedim. Nasıl yavaşlatacağız onu? Şu hile var. Bence bu çocukta hile var yani. O insan mı? Şu. Ne ya? Otomatik. Kötü mü ya bunun kalitesi?
Oy! O neydi? Quick atacağım. Ay! <laughs> Böyle de quick atmazsın be.
Oo, ona quick mi attı o? Arabada. Of, süper.
Quick atmamız yok mu chat?
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Oy, oy.
<laughs> Bu adamın burada ne işi var ya? Oo, güzel geçiş. Yuh be. Çok iyi ama en çok beğendiğim vuruşu göstereyim ben size. Budur abi ya.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Bu nedir ya? Ben de bugün size attığım vuruşu göstereyim arkadaşlar. <laughs>
Ben Lisa Ann.
Yani benim de var aslında böyle vuruşlarım da toparlamadım ya. Yani bizim editörün bunları toparlaması gerekiyor işte hani. Lan ne oldu? Bu niye geldi ya? Ersin Yekin tamam işte. Aa, gitmesin. Tamam. Gel bakayım. Heh. Arkadaşlar ben de vuruşumu göstermek istiyorum. Bu arkadaşa rakip olarak. Nerede? Bak tabi tabi diyenler var. Bir dakika. Bugün yaptım yani. Her gün yapıyorum abi. Bayılmıyorum ki yani. Neredeydi ya? Sonlardaydı değil mi? Pardon. Evet. Ne zaman yaptık onu? Ha, buralarda bir yerde büyük ihtimal. Bak burada bir edit var çünkü. Abi kalite normal mi ya? Ben anlamadım ha. Niye böyle gösteriyor? Ha, bir dakika, müzik de verilmiş çünkü bu editte müzik de var. Ben de Sezar gibi. Oy!
Oy! Bu yavaşlatılmış hali. Yani yapıyoruz. Yani biz de vuruyoruz yani. Bu muydu mu? Ne? Birisi bu muydu mu yazmış ya? Yani Sezar'inkinden ne eksiğim var? Ya fazlanlar yazmayın. Yazmayın, yazmayın. Öyle yazmayın, yazmayın. Hayır, hayır yazmayın. Şu an yazan yok. Biri yazabilir mi artık? Bu çünkü güzel bir vuruştu bence. Şöyle bir şey. Buyurun tekrar. Ya bir de burayı keşke böyle titretmeden koysaydı da. Burası biraz bozulmuş bence. Yani arkadaşlar şimdi hani kapışacaksak kapışalım yani şimdi. Ben bunu bir daha izleyip kapatacağım. <laughs> Dur şöyle biraz daha geri alayım.
Hadi bakayım.
Yani sadece bu işi yaptığını söyleyebilirim. Ama ben de yapıyorum. <laughs>